Videoyla sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta görev yapacağız. Yan hesaplardan. Bir saniye. Ben düşkün. Hemen bitiyor işim. Bir dakika. Ee, e, nasılsınız, iyi misiniz agalar? İyi, tamam. Şimdi ee, geçelim Brawl Stars'a. Yeni güncellemeler hakkında güzel, hatta yayını izleyebilirsiniz. Güzel karakter ee, Rico, ee, Nani, yani güzel karakter, güzel oluyor. Colette gibi böyle hızlandırıcısı var, Bull gibi, ama Colette iki, iki kez bir git bir gel yapıyor ya. Bir git de yarısına duruyor yeni karakterin ultisi. Atışları da güzel. Yani mekanik. <coughs> Evet, şimdi görev yapacağız. Oyunlar oynayacağız. Siz de hep beraber oynayalım. <laughs> İlk almadan gidiyoruz. Aleykümselam Emre Tuna aga. Hoş geldin aga. Oynamak istersen gel aga istiyorsan. O zamana kadar selam vereyim. on dokuz sekiz. Aleykümselam aga, hoş geldin. Ay, ayık fare kapanı. Ayık. Sen oradan, ben buradan. Okey. Hayır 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 hayır. Ne diyorsun? Bilemeyeceğim aktif arkadaşlarım görürsün. Bilemeyeceğim de aktif arkadaşları göstersene bir. Bu yan aga, bu yan hesap şu an yani kuzenimin hesabı, görev yapıyor. Zero Tuba var. mister Rosa kanka buradan izliyorsa selamlar. Ee, bu başka hesap aga. Ee, şimdi ana hesabıma geçeceğim. Tabii kalkanı açacağım. <clears throat> E nasılsın, iyi misin aga? Ve kalkanı açtım. Ben de iyiyim aga. Hatta süper aga. <laughs> Efsane şeyler geliyor. Power Plate uzun zamandır oynamıyorum. Hmm. Piper ablayla girelim. Heh, bakalım. Hala Brawl Stars oynuyor musun kanka? Bak bu olmadı. Göklerde kartal gibi. Ay sen gitme. Abi. <laughs> Karakter çıkmıyor değil mi? Ha bir de kanka sen kaç kupaydın? on K isen var ya yeni karakter alıyor. Sağlık olsun aga ya. Sence yeni karakterden ne düşünüyorsun? Güzel mi? on beş ne? Ha on beş K'sı. <clears throat> Güzel aga. Yeni karakter hakkında neler düşünüyorsun aga? Güzel mi? Dur okuyacağım. Güzel karakter de çok izlemedim. <clears throat> Sorun değil aga, sağlık. Ben de işte yakında on üç K olacağım mega kutu. Zamanla sabırla eğlenerek oynuyoruz işte.
Bir tane daha aga geldi. Hoş geldin aga. Brock ben alabilir miyim? Al senin olsun, vurma. Kim geldi? Sağ ol aga. Kutular bir dahaki haftaya belki. Çünkü bazı hesaplarda on dokuzuncu sıradayım. <clears throat> on dokuzuncu sırada var. Şu an bunda otuz bire kadar geldim mesela. Rafa bile geldim. Hatta ee, şu an mega kutu az. Hadi bir tane mega kutu açayım sana aga. Dedi yazdı. Aleykümselam aga. Uuu! Abi! Uuu! Aga! Aga! Oh! Oy! Oy! Hoş geldin kanka. Abi o neydi be? Uuu, Frank'in geri çekme aksesuarı. Frank atıp yorum açar mısın acaba? Abi. Emre aga. Vay. Senin için var ya, mega kutu açtım ka. Ya şey geldi. Of. İşte bak bunları en iyisi ben şey yapacağım. Hadi albay gel geldikten sonra hadi açmıştım ya. Of çok pis vuruyor. Albay Raf geldin hadi kutu açılımı yapmıştım ya ama tam bitmedik mi ya? Bıkmadınız mı? Ne? Dur okuyacağım yorumları. Hı.
Aynen aga. Sağlık olsun. Aslında ben Brawl Stars'dan bıkmadım. Eğlenceli yani. Aslında ilk başta mesela hiç karakterin olmuyor. Sıkılıyorsun filan. Ama sonradan karakterin olunca da <clears throat> şey oluyor yani, nasıl desem, mesela hangi karakterle oynasam ya da benimle şimdi oyuncu buraya girip kanalına yorum at. Burada. Ee, o zaman Brawl Stars oynamıyorsak hmm, ne oynayalım? Kod atacaklar işte arkadaş, kodum burada. doksan dokuz Y L dokuz R R R G Y. Şimdi agalar o zaman sizlerle beraber resim çizme gibi oyun oynayalım. Yani öyle değil de konulu. Neydi o? Hmm, Gartic Phone. Heh. Yani sessiz oynayacağız yani, onu söyleyeyim ilk başta. Oda kurmak istiyorum ben mesela. Hadi oda kuracağım, hadi izin verin. Burada bir kursun. Heh. Hemen aga. Şuradan bir link atayım. Gelen gelir. Lemon Master e, spam yapmasını sevinirim. <coughs> Kalkanı açayım.
Lan Limon Master, sen Discord'dan mı geldin? Hmm. Bakalım Limon. Aleykümselam Furkan Aga. Hoş geldin aga. Aga e, orada attığım linke basarak <clears throat> Evet, şu an gelen yok. Ha, bu yayın olmadı ya. Ama güzeldi. İki tane aksesuar çıktı. Neyse ee, ben Discord'dayım aga. Yayını burada kapatayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun ve bay bay agalar. Aga Discord'da değil misin?
Neyse, ben Discord'dayım aga. Yayını burada kapatayım.
Aleykümselam Emin aga, hoş geldin aga. Furkan aga ne oldu? Şu an dört kişi izliyor. Furkan aga ne oldu? Aga.